Stresin zamana göre değişimi diyelim. Stres performansı ne kadar etkiliyor manasında eminim herkes görüyor şu anda. Şunu yavaş yavaş adım adım şöyle düşünecek olursak biz burada başlangıç noktasında biraz etkin olmamız lazım. Şu performansla stres arasındaki grafik görülüyor değil mi arkadaşlar? Kafa sallamanız yeterli. Evet. Demek ki ne diyor bu bize? <clears throat> Stres artarsa performans artıyor. Şaka gibi ama bu öğrenmede de çok etkili. Belli bir yere kadar artan stres öğrenmemizi de kolaylaştırıyor, performansımızı da arttırıyor. Artar stres, artar performans. Yani stressizlik insana performans açısından iyi gelen bir şey değil. Stresi kötülemeyeceğiz bu programda çünkü performans için ve öğrenmenin kalitesi için strese ihtiyacımız var demek istiyorum. Artar, artar, artar. Zannedersiniz ki böyle gidecek, yanılırsınız. Şurada optimal stres noktası diye bir şey var. Oradan sonra stres artarsa performansımızı düşürüyor arkadaşlar. Bu çok önemli. Neden? Çünkü yönetici eğitimlerinde deriz ki çalışana vereceğin stresi hedefleriydi, biraz acele ettirmeydi. Belki hani stresin tanımı o zaten, baskı yaratmak onun üzerinde. Tekrar ediyorum, çalışana vereceğin stres. Dolayısıyla bu optimal stres noktasını yakaladığımızda orada kalmayı bilmek lazım. Çünkü sonrasında artan stres performansı düşürmeye başlıyor. Buralarda işler yolundayken bir süre sonra bir bakıyorsunuz ki artık performans düşmüş. Kişi kendini çok kötü hissediyor. İşte tükenmişlik sendromu, reaktife geçme, batsın bu dünya modu orada karşımıza çıkan problemlerdir. Hem davranışsal hem zihinsel açıdan kendimizi kötü hissettiğimiz bir durum ve bunun süresi artarsa, zamana göre demiştim, uzun süreli stres, yani kronik stres dediğimiz şey bizde bir takım fiziksel problemler de yaratabiliyor. Bunların en etkilisi mide. Arkadaşlar inanılır gibi değil. Bakın Çetin Bey satışla ilgili bir şeyler yaptığını söyledi. Eminim kendisinde veya arkadaşlarında o dönemlerde, the dönemlerde böyle mide rahatsızlıkları, <laughs> artık uzma baş ağrısı, sırt ağrısı, insanlar böyle psikolojik olaylardan fiziksel olarak da çok etkileniyorlar ama en önemlisi beynimiz. Uzun süre yüksek dozda kortizol bizim beyin hücrelerimizi öldürüyor. Yani kortizol üst sınırda seyredince beynin dış kabuğu hipokampta hücre kaybı, dolayısıyla negatif bir nöroplastisite görür hale geliyoruz. Bundan kısa süreli hafıza da zarar görüyor. Ön bellek, onu da şöyle anlatayım. Burada not almanızı isteyeceğim hormon kortizol, stres hormonudur. Tekrar ediyorum süper cümleyi. Uzun süre yüksek dozda kortizol bizim beyin hücrelerimizi öldürüyor. Ancak stresi düşürebilirsek bellek, I Q ve moralimiz bundan olumlu etkilenebilir. Ama bu her baba yiğidin harcı değil. Bu nasıl bir travma yaşadığına bağlıdır. Bakın kısa süreli hafıza diyor. Buralarda söylenecek çok şey var. Beyin jimnastiği, beyin elastikiyeti, biraz daha net söyleyecek olursam beyin hücrelerimizi korumak adına yapacağımız en güzel şey stresten uzak kalmak, bunu doğru fişlemek. Nasıl? Biraz proaktif olarak. Yani bir takım aksiliklere hazır olarak. Çünkü proaktif bir insan bu yoldan gideceğiz. Biraz da kararlıdır proaktif. Tasını tarağını hazırlar ve der ki burada bir tehlike var. Karşımıza it çıkarsa ite dalaşmayıp çalıyı dolaşmayı seçeceğiz. Buna göre yolu uzattığımız için yanımıza su alalım. Biraz tetikte olalım. Kesinlikle itin ipi, zinciri buraya kadar falan diye gerekli araştırma, ölçümleme ve B planını hazır tutan insana zaten proaktif diyoruz. Bakın aslında iş hayatındaki stresin yüzde seksen olup bittiği yer burası. Buna iş bulamamak da dahil. Hani AİT'in konseptine uygun çevirecek olursak o uzun dönem iş bulamama stresi, hani karşınıza ne çıksa çatar hale geliyorsunuz. Herkes ömrünün bir döneminde işsiz kalmıştır. Şu sıralarda da bu problemi yaşayan arkadaşlarım vardır. O stres başka bir şeye benzemez. Tabii ki hani ne yaparsan ondan kurtulamazsın. Uyum sağlama. Yani ön belleğin, ön bilincin olayı uyumlandırma. Orada bir dosya uzun süre kaldığı zaman ilk geldiğinde bizi strese sokar ama uzun süre kaldığı zaman artık gözümüze bakmaz. Doğrusu onu orada, o problemi, o problemli dosyayı ön bilincimizde uzun süre tutmak mı? Hayır. Bir an önce oradan kovmamız lazım. Çünkü ön bilincin kapasitesi sınırlıdır.
Profesör Doktor Klaus Möller'in pre-conscience dediği ön bilinçte tilki kuyrukları birbirine değiyor. Daha açık anlatmam gerekirse kişi kafasında kırk tane tilki dolaştırıyor. Hiçbirinin kuyruğu diğerine değmiyor derler. Kişinin kafasında dolaştırabileceği maksimum tilki adedi dokuzdur. yedi artı eksi iki maksimum dokuz. Oraya onuncu tilkiyi sokuşturmaya çalıştığınızda zzz, zzz, tilki kuyrukları birbirine değiyor ve düz kontak. Maalesef o dönem dalgınlık, unutkanlık, odaklanma problemi, <clears throat> çok öfkeli, pişman olacağım şeyler, tepkiler seçebilir bir modda yaşamaya başlıyorum. Neden? Çünkü ön bilincim çok dolu. Orayı boşaltmak lazım.